Arkadaşlar merhabalar. Size önemli bir duyuru yapmak için, yani en azından yani sağlığınızı korumak için birkaç bilgilendirme videosu çekeceğim. Yani bu videodan sonra da yarın önemli bir videoya gelecek. Çok önemli arkadaşlar, tamam mı? Bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, koronavirüsü nelerden bulaşır? Bu konumuz bu arkadaşlar. Koronavirüsü nelerden bulaşır? Ben hemen size ona değineyim. Kumandalardan, silgilerden, kulaklıklardan, pencerenin kapı kollarından da bulaşabilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani bunu da yıkayacağız. Onu da sileceğiz. Kapının kollarını da sileceğiz. Yani mesela asansöre binmeye korkuyoruz. Evet. Yani asansöre bindiğimizden korkmuyoruz. Yani asansörün tıklama tuşları var işte 1, 2, 3, 4, 5 diye çıkıyorsun ya kat kat. O katlarını tıklamaya korkuyorsun. Yani biri gelmiştir tükürmüştür, biri gelmiştir diliyle basmıştır. O yüzden arkadaşlar o şekilde basamıyoruz. Ve asansörde bazılarımız artık hiç binemiyor. O yüzden koronavirüs onlardan da bulaşıyor. Haberiniz olsun diyelim. Mutlaka arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Yani asansörden bile koronavirüsü bulaşabilir. Çok dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Koronavirüsü nelerden bulaşır diye bir videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Asansörden bahsettim. Arabadan da bahsedeceğim. Çünkü arabanın kapı kolları var. Arabanın bagajını açarken arkasından bagajını açıyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar biri gelmiş bagajın arkasına tükürmüş olabilir veya orayı diliyle sürtmüş olabilir. Yani insandan insana bulaşabiliyor. O şekilde de bulaşabiliyor. Mesela bir kişi tükürmüştür. Siz onu elinizle sürersiniz kapının koluna, arabanın kapının koluna. Ve siz o elinizden yüzünüze sürersiniz, gözünüze sürersiniz, ağzınıza getirirsiniz. O şekilde de koronavirüsü geliyor arkadaşlar. Koronavirüsü çok tehlikeli arkadaşlar. Yani daha bitmedi. Daha var arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar olduğunuz bölgeyi tamamen silmeniz lazım. Mesela pencereleri, camları, pencere cam fark etmez, kapıları, kapı kollarını. Yalnız arkadaşlar bir şey daha değil, bir şey daha demeyeyim, bir şey daha değil diyeceğim daha bir sürü. Sigaradan da koronavirüsü bulaşıyor arkadaşlar. Sigara, nargile, işte onlardan da bulaşıyor arkadaşlar. Tabii sigaradan nasıl bulaşıyor ben hemen size ona açıkçaya getireyim. Arkadaşlar sigaradan şu şekilde bulaşıyor. Siz mesela biri geldi koronavirüsü bir havaya doğru böyle soludu rahatça. Ve siz karşıda oturuyorsunuz, sigara içiyorsunuz. Ve sigara içince havaya duman salıyorsunuz. Ve içinizi çektiğinde o adamın solduğu havayı siz içinize çekiyorsunuz. Ve koronavirüsü o şekilde de insana bulaşıyor. Ben arkadaşlar anlatayım. Mesela ben bir şey izledim arkadaşlar. Adamın biri var metrobüste. Adam video çekiyor, başka adam onun videosunu. O kişi de işte orada tutunma şeylerini falan böyle diliyle yalıyor. Bu da işte koronavirüse davetiye çıkartıyor arkadaşlar. O şekilde oraya tutarsanız ve gözünüze, ağzınıza, burnunuza, kulaklarınıza bile değdirirseniz, bak kulaklarınıza, kulaklarınızın içinden bile koronavirüsü gelebilir. O şekilde bu virüs çok tehlikeli arkadaşlar. Zaten ben 2 haftadan beri dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Yani ben 2 haftadan beri evdeyim.
O yüzden arkadaşlar 2 haftadan beri ben dışarı çıkamıyorum zaten. Arkadaşlar her yer yasaklandı. İşte Kordon Parkı var burada bizim Karabük'te. Yani park var böyle çay içiliyor yani aile parkı falan var. Hepsi de kapandı arkadaşlar. Çünkü virüs o şekilde de bulaşabilir, elden ele de bulaşabilir. Mesela ben dün pide sipariş etmiştim ama lakin çıplak elden götürdükleri için parayı da o elden verdikleri için ben hemen orada aklımı kullandım. Parayı bir kenara koydum. Gittim elimi sabundan 2-3 defa yıkadım. Ondan sonra gittim parayı mendilden sildim. Ve bu şekilde arkadaşlar koronavirüsten korunmanın taktikleri. Evet arkadaşlar çok dikkat etmelisiniz. Ondan yine de tedbirlerini almışlardır. Ben bilmem ama inşallah da tedbirlerini almışlardır arkadaşlar. Tabii arkadaşlar koronavirüsü bunlardan da sınırlı değil. Daha çok şeyden bulaşabiliyor. Mesela o kişinin dokunduğu yere siz dokunursanız koronavirüsü o şekilde de bulaşıyor. Mesela o kişi yemek yedi, siz onun aynı kişinin oradan tabağından yemek yersiniz. O şekilde de bulaşıyor. Ve arkadaşlar asla koronavirüsü havada kalmaz. Asla arkadaşlar. Koronavirüs havada kalmıyor arkadaşlar. Bazıları şey diyor işte arkadaşlar. Koronavirüs havada asılı kalıyor diyor. Arkadaşlar tamamen yalanmış. Zaten ben biliyordum. Haberde de öyle dediler. Koronavirüs havada kalmıyor arkadaşlar. Koronavirüsü insandan insana bulaşıyor. Ve ne kadar siz topluma giderseniz toplumdan o kadar koronavirüsünü kaparsınız. Yani koronavirüsü bu şekilde buluşuyor arkadaşlar. Yine de siz tedbiri elden bırakmayın. Evde hayat var. Evde kalın. Sağlık Bakanı'nı dinleyin. Cumhurbaşkanı'nı dinleyin. Herkesi dinleyin. Evden dışarı çıkmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bu aralarda bu konulardan değineceğiz. Koronavirüs konularından arkadaşlar. Kanalı yeni açtım. Burada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Koronavirüsü hafife alınacak bir hastalık da değil. Mesela kanser oldunuz. Bir şekilde iyileşiyorsunuz yani. Kanser bir şekilde iyileşiyor arkadaşlar. Ama ve lakin kanserden ölen o kadar fazla kişi yok ama koronavirüsünden çok ölen kişi var arkadaşlar. Yani koronavirüsü çok tehlikeli arkadaşlar. Ben size diyorum arkadaşlar. Siz de bir dinleyin. Evden de dışarı çıkmazsanız arkadaşlar çok iyi olur. Çünkü arkadaşlar dışarılar çok tehlikeli. Evde kalalım. Sevdiklerimiz için evde kalalım Türkiye. Bence de. Sevdiklerimiz için evde kalalım Türkiye. Çünkü koronavirüsü çok tehlikeli arkadaşlar. Yani son zamanda bu aralarda çok hızlanmaya başladı. Lakin arkadaşlar 1,5 yıl süre verilmiş virüsün aşısını bulunması için. İnşallah da o bir yıl içinde de bulunur diyorum inşallah. Tabii ki de bize tedbiri elden bırakmayalım, evden dışarı çıkmayalım. Arkadaşlar tabii bu virüs herkes korkuyor işte hiç gitmeyecek diyorlar. Ama lakin arkadaşlar virüs gidecek. Nasıl gidecek? Tabii ki de ben hemen size ona bir özet geçeyim arkadaşlar. Tabii evden dışarı çıkmazsanız tüm Türkiye tüm kurallara uyuyor. Ama lakin uymayanlar da var. Yaşlılar, dışarıda gezen yaşlılar var bizim buralarda hala. Polisin uyarmasına rağmen dışarıda yaşlılar geziyor. Zaten dün Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. 20 yaş ve altlarının dışarı çıkması yasaklandı. Bu şekilde de virüsü azaltmış oluyorlar. Ama ve lakin kurallara uymayan insanlar çok var dünyada. 65 yaş üzeri çarşıda. Ben dışarı çıkmıyorum. Ama lakin şu camdan kaç tane yaşlı geçiyor. Şu yoldan kaç tane yaşlı geçiyor arkadaşlar. Ama hiçbir şey anlamıyorlar. Çok tehlikeli.
Şey yaptıklarının farkında değiller. Keşke farklarında olsalar da böyle yapmasalar. Çok tehlikeli arkadaşlar. Bu virüs çok tehlikeli. Yani hafife alınacak bir virüs de değil. Her şekilde bulaşıyor. Arkadaşlar yaşlarınız varsa dışarı çıkmayın. Yani siz genç olabilirsiniz. Size fazla bulaşmayabilir. Ama lakin yaşlarınız bulaşabilir. Yaşlarınıza bulaşabilir. Yani arkadaşlar bizim evde de yaşlı var. O yüzden ben dışarı çıkmıyorum. Arkadaşlar yoksa dışarı çıkarım, araştırma yaparım. Lakin bizim virüs buraya kadar geldi arkadaşlar. Çayan Mahallesi, Fatih Mahallesi'nde virüs var. O yüzden arkadaşlar dışarı çıkamıyoruz. Belki de o adam çarşıda da gezmiş olabilir. Her yere bulaştırmış olabilir. O yüzden arkadaşlar dışarı çıkamıyoruz. O adam çünkü her yere bulaştırmış olabilir. Çünkü arkadaşlar bizim evde yaşlı olduğu için ben dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. O yüzden <clears throat> zaten de dışarı çıkamam arkadaşlar. Çünkü 20 yaş aşağı demiştim zaten. 20 yaş ve aşağısına dışarı çıkmaya yasağı verdi Cumhurbaşkanımız. O yüzden arkadaşlar dışarı çıkamayacağız artık. Yani kendinize çok dikkat edin. Tedbirinizi de elden bırakmayın. Elinizi mesela arkadaşlar virüs bulaşır ya. Her şeyden böyle her şeyi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, o şekilde de bulaşıyor. Mesela gelmiştir başkası. Mesela Kres gibi, Onel gibi büyük bir yerlere gittiniz. Tuvalete gireceksiniz. Musluğu açacaksınız. Aklınıza şey geliyor. Bu koronavirüsü biri gelse ya bunu açtıysa diyorsunuz, yani korkuyorsunuz. Ne yapacağız şimdi? Ya koronavirüsü biri oraya açtıysa diye. Tabii ki de arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki de dışarıda lavaboya gitmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çarşı türü yerlerde, mesela İstanbul gibi tür yerlerde mutlaka elimizi dışarıda yıkamıyoruz. Tabii dezenfekte yerlere çıkmış. Dezenfekte ediyoruz elimizi ve tuvaletimizi evde yapalım arkadaşlar. Dışarıda yok. Yani dışarı tuvaletlerinde yapmayalım. Yani gelen belli değil, giden belli değil. Koronavirüs vardır, onda belli olmaz. Mesela biri vardır, koronavirüsü belli değil onda yani. Tabii öksürük var ama belli gözükmüyor. Bak, çok tehlikeli. Onun musluğu açtığı yere siz geliyorsunuz, tekrar musluğu açıyorsunuz. Çok tehlikeli arkadaşlar. O yüzden de tedbiri elden bırakmamanızı istiyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli bu virüs. Tabii arkadaşlar ben size dışarıyı da göstereyim bir dakika şöyle. Bir dışarıyı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar hiçbir yaşlı geçmiyor. Ama ve lakin bakın şimdi camı açıyorum. Elimi yıkayacağım zaten. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Şurada biri var bakın arkadaşlar. Yaşlı ama lakin gözükmüyor. Bak gözükecek mi? Şöyle bir gösterelim. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Vallahi gözükmüyor ya. Gözükseydi gösterecektim arkadaşlar. Ve lakin dışarı çıkmamız çok tehlikeli arkadaşlar. Balkonda böyle temiz hava almamız veya camdan böyle temiz hava almamız çok iyi.
Lakin 2-3 kişi geliyor arkadaşlar. Aynen 2-3 kişi uzaktan geliyor. Onları ben size göstereceğim bakalım yaşlı mı değil mi? Şu an geçsin arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Ben bir lavaboya gidip geleceğim arkadaşlar. Hem tuvalete gideceğim. Arkadaşlar videoyu durduramıyorum ya herhalde. Ben bir hemen lavaboya gidip geliyorum arkadaşlar. Hemen bekleyin. Elimi yıkayacağım çünkü pencereye sürdüm elimi. Hatta açık dursun arkadaşlar. Tekrar süreceğim. O yüzden yani. Hemen lavaboya gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın arkadaşlar. YouTube kamerasından çekiyorum. O yüzden durduramadım. Şu anda pencere bakıyorum şu anda. 2-3 kişi geçecek şuradan şimdi. Geçecek, bekliyoruz arkadaşlar işte. Bakalım. Sabır. Arkadaşlar başka tarafa gittiler onlar. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çok dikkat edin sağlığınıza. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.